Herkese merhabalar. Gene bir depremle karşı karşıyayız. Aradan birkaç sene geçiyor. Sonrasında tekrardan yeni bir deprem oluyor. Evet, büyük depremlerin olmasında belki bir 10 sene, 15 sene, belki hatta 20 sene bir zaman oluyor ama bu depremin de 5.9 hatta 6 şiddetinde olduğu söyleniyor. Ufak gibi gözükebilir. Bana sorarsanız çok da ufak değil ama herhangi bir can kaybı ya da bir yıkımla karşı karşıya kalmadığımız için diğer depremler kadar önemini çok fazla göremiyor olabiliriz. Bu deprem 5.9 ya da 6 şiddetinde oldu. 6.5 da olabilirdi. Aynı deprem 7 şiddetinde de olabilirdi. Bunu bizler bilemeyiz, değil mi? Bunu günün sonunda Cenab-ı Hak bir şekilde bu dünyayı yaratırken bu deprem fay hatları bir şekilde oluşmuş. Yani bizim ne yapmamız lazım? Şu anda şanslı olduğumuzu mu düşünmemiz gerekir? Allah'tan 7 şiddetinde olmadı ve işte 100 tane, 1000 tane, 500 tane binamız yıkılmadı. İşte 4 tane binanın hafif hasarıyla kurtulduk. Tüm vatandaşımıza sesleniyorum buradan. Bunlar şans. 6 şiddetinde olmuş olması bir şans bizler için. Bizler artık şunu görelim. Topyekün bir şekilde ülkemizdeki deprem riski olan, bu İstanbul'da olabilir, Adıyaman'da olabilir, Diyarbakır'da olabilir, Malatya'da olabilir. Herhangi bir hangi şehirse o şehir. Bu şehirlerin tamamında komplike bir kentsel dönüşüme gitmek zorundayız. Yani bunu biliyorum, kolay bir şey değil. Bunun da farkındayım. Yani hükümetin bunu kolay bir şekilde yapması beklenemez. Beklemiyorum da, bu çok kolay bir süreçte değil. Çünkü bireysel vatandaşların çıkarları da işin içerisinde. Can güvenlikleri de. Şimdi buradan böyle konuşurken depremi yaşamış bir insan bunu bilir. Daha doğrusu depremi felaket açısından yaşamış bir insan. Burada eminim ki ben bütün Hataylı vatandaşlarımız, Adıyamanlı vatandaşlarımız şunu söylüyordur. Hatta Kocaeli'ndeki vatandaşlarımız 2000 yılındaki, 99 yılındaki depremlerden yaşadıklarıyla beraber. Şunu biliyorlardır. Kentsel dönüşümün, daha doğrusu yeni ve dayanıklı binalarda oturmanın ne kadar fazlasıyla önem arz ettiğini. Ama depremi yakından hissetmeyen vatandaşlarımız çok fazla anlamıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu depremi şöyle bir şeyden paylaşabilirim. 99 yılında deprem olduğunda ben İstanbul'daydım. İstanbul'da deprem oldu. Gece saat 3.03, 3.05 civarı bir saatti. Depremle beraber işte o dönem aile büyüklerimiz bizi alıp daha sayfiye yeri olan bir bölgeye götürmek için arabaya bindik. O zaman da bakın Gölcük depremi, deprem Gölcük'te oldu. Ancak ben Avcılar'dan geçerek bu bahsettiğim sayfiye bölgesine gidiyordum. Daha da o zamanlar 12-13 yaşında, daha ufak bir yaştaydım. Yıkılmış binaları ben hatırlıyorum. Yani yıkılmış Avcılar'da olduğu yere çökmüş E5 üzerindeki binalar, insanların feryatları. Ben o küçük yaşımda bile bu bende bile bir travma halinde kalmış. Depremi yaşadım diyemem sizlere. Bu depremi yaşayan insanlar, Hatay'da yaşayanlar, Gölcük'te yaşayanlar, Avcılar'da yaşayanlar, Çeşitli ülkemizdeki Erzincan depreminde zamanında yaşayanlar. Bunlar bu kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu biliyorlar. Bizler de bu farkındalıkta olmamız lazım. Buradan tüm vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Nasıl bir ricada bulunuyorum? Evet, maddi zorlukların farkındayız. Evet, maddi koşullardan dolayı böyle komplike değişimlerin devlet yardımıyla yapılması çok zor. Kendi bireysel birikimlerimizle yapmamız da çok zor. Bunun da farkındayım. Ancak en azından bu kredi faizleri vesaire düşmeye başladıktan sonra, biraz kısmi çekilebilir vaziyete geldikten sonra en ivedi şekilde eğer ki bizlerin oturduğu evler dayanıklı olduğunu düşünmüyorsak lütfen bunlarla ilgili gerekli önlemleri alalım. Bakın, 6 şiddetinde olması gerçekten bir şans. Bu 6,5 olsaydı biliyorsunuz ki orada 6 olmasıyla 6.1, 6.2 olması çok fazla bir şiddeti çok fazla aşırı derecede arttırıyor. Yani tüm vatandaşımızdan rica ediyorum. Biliyorum ekonomik olarak çok zor bir süreç. Ancak bunları hepimiz farkında olup yapmak zorundayız. Devlet de biraz yanımızda olur. Devletin de bize desteğini hissedersek bu sürecin altından rahatlıkla kalkabiliriz. Gelelim bu haftanın önemli olaylarına. Sayın Devlet Bahçeli, DEM Partili vekillere biliyorsunuz ki selamlaşmak için elini uzattı kendisi. Siyasi açıdan da güzel bir portreydi. Son dönemde bilmem dikkatinizi çektim ama Sayın Özgür Özel'le Sayın Devlet Bahçeli arasında hem tatlı atışmalar oluyor siyasi açıdan hem de aralarında bir dostluk, hatta açık konuşmak gerekirse Sayın Özgür Özel'in Devlet Bey'e beslediği saygı, gösterdiği saygı, Sayın Devlet Bey'in de Özgür Bey'e gösterdiği sevgi belli oluyor. Yani şimdi ülkemizin tarihine baktığımızda zamanında biliyorsunuz ki AK Parti hükümetinin ilk seçimini kazanmasındaki en büyük aktör kimdi? Sayın Devlet Bahçeli. Sayın Devlet Bahçeli kendisinin de içinde bulunduğu koalisyonun artık Türkiye'de halkın nezdinde bir karşılığı olmadığını düşünerek ülkeyi erken seçime götürmüştü. Acaba bu süreçte de ülkemizde de bu ekonomik buhranın şu anda yakın süreçte bitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Acaba bu süreçte de Devlet Bey'den böyle bir hamle gelebilir mi diye bir düşünce benim aklımda bir belirdi. Yani çünkü şunu söylemem lazım. CHP'nin bundan yani geçtiğimiz 8 yıldaki Özgür Bey'den önceki yönetimini maalesef ki içselleştirememiştik. Bunu kendim de birçok programda da paylaştım. Birçok kendi yayınımda da paylaştım. Birçok eşimizle, dostumuzla istişare ederken de bu konuların altını defaatle çizdim.
Ancak Özgür Bey daha kendisi gelmeden önce de kendisiyle ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Şu anda da Özgür Bey geldikten sonra da bana sorarsanız sempatik ve yerinde bir muhalefet yapıyor. Yani bakın şimdi EYT'nin çıkması neden çıktı EYT? Sayın Özgür Özel'in sayesinde. Emekli maaşlarına %25 zam neden oldu? Tabii ki gene yeterli değil. 12.500 TL ancak bu en alt limitteki emekli maaşını arttıran kişi gene Özgür Özel'in muhalefetiydi. Yıllardır beklediğimiz muhalefet anlayışı buydu. Bunlarla beraber ne oldu? Sayın Tayyip Erdoğan'ın ziyaretine de gittiler. Yani ne kadar güzeldi değil mi? Bana sorarsanız çok umut verici, çok yerinde olması gereken siyaseti gördüm ben. Açık konuşmak gerekirse. Bakın Sayın Süleyman Demirel ile Turgut Özal arasında biliyorsunuz ki kendisi kabinesinde Sayın Süleyman Demirel'in bulunmuştu Turgut Özal. Ancak sonrasında kendisi partisini kurarak kendi yoluna gitmek istemişti 1980 darbesinden sonra. Ama onlar bile nezaket çerçevesinden çıkmadan defaatle görüşürlerdi. Olabildiğince tabii ki. Şimdi buradaki söylediğim şey, buradaki sizlerle paylaşmaya çalıştığım düşüncem şu. Yani Devlet Bey ve CHP tarafında bir yakınlaşma AK Parti'yi biraz daha yalnızlaştırabilir. Ancak ülkemizde şu an için erken bir seçim gerçekten yıkıcı bir etkiye mal verir. Bunun ben eminim ki Sayın Devlet Bey de farkındadır. CHP tarafının da farkında olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de direktman erken seçime gidelim değil de erken seçimle ilgili bir nabız yoklamaya çalışıyorlar. Anketler de gösteriyor ki artık ülkemizdeki birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi. Yani gerek Mansur Bey, gerek Ekrem İmamoğlu, gerekse de Özgür Özel'in üçlü bir şekilde partiyi yenilikçi bir yapıda geleceğe hazırladıkları görülüyor. Yani buradaki süreçte 2028'e kadar seçimin olup olmayacağını bekliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Ancak bir erken seçim olacaksa da ülkemizin en azından ekonomik olarak refah seviyesini daha da aşağıya götürmeyecek bir süreç olması açısından bana sorarsanız bir senelik daha bir sürece ihtiyacımız var. Bu sürede gerek iktidar partisi gerekli açılımlarını yapar, gerekse muhalefet kendi hazırlıklarını yapar. Ondan sonraki süreçte de vatandaşımızın takdiri ne olursa ülkemizin başındaki liderimizle beraber devam ederiz. Bu hafta Sayın Numan Kurtulmuş'un anayasadaki 4. maddeyle ilgili bir takım paylaşımları oldu.
Bununla ilgili de zaten partinin içerisinden de fazlasıyla bir tepki gördü kendisi. Bana sorarsanız da çok yerinde bir durum değildi yani. Zaten Sayın Tayyip Bey'in de böyle bir isteği olduğunu da düşünmüyorum yani. Ben ilk 4 maddeyle bir alıp veremediği olduğunu düşünmüyorum. Yani ülkemizde yeni bir anayasa ihtiyaç var mı? Bana sorarsanız 4 madde haricinde illaki değiştirilmesi gereken yerler var. Mesela bunlardan birkaçı boşanma davalarıyla ilgili birkaçı var. Çeşitli farklı suçlarla ilgili var. Çeşitli farklı yaşanan durumlarla ilgili var. 1980 yılında yapılmış bir anayasa bu. Darbe anayasası dediğimiz anayasanın birazcık değiştirildi ama ana kalıplarıyla bu duruyor. Bu şu anki anayasanın üzerine ufak bir takım dokunuşlarla geçirilebilir. Yani anayasa değiştirilemez bir şey değildir. Anayasanın ilk 4 maddesi dokunulmazdır. O 4 maddeyi de Sayın Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ülkenin geleceğini garanti altına almak için koymuşlardır. O tartışılamaz bir gerçektir. Ancak geriye kalan maddeler yıllar içerisinde tabii ki de değiştirilebilir. Yani 1980'deki halkın yaşadığı hayatla 45 sene sonrası bugün yaşanan hayat aynı mı? Ondan 40 sene öncesinde yaşanan Atatürk'ün dönemi aynı mıydı? Hiç değildi. Sürekli insanoğlu gibi hayatın kendisi de gelişiyor, değişiyor ve bunlara ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Bakın bundan 10 sene önce yapay zeka deseydik kimse bir şey anlamazdı. Ama şu anda ne diyoruz? Yapay zeka artık geleceği yönetecek. Bundan dolayı anayasanın değişmesine tabii ki de karşı değiliz. Ancak dokunulmaz olan ilk 4 maddenin her zaman için gerek vatandaş gerekse siyasi olarak her zaman için arkasındayız.